Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size oyuncak kutumu göstereceğim. Bu sadece bir paket. Bu birinci top. Burada böyle toplar var. Bu en sevdiğim topum. Bunları bir çıkaralım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi size özel şeylerimi göstereceğim. Bu Roblox karakterim. Böyle. Kollarında bir şeyleri var. Evet arkadaşlar, bu benim minik kedim. Bu da benim minik bir tane topum. Bunları abimden saklıyorum. Bu da benim pimpon topum. Bu da benim Galatasaraylı topum. Şöyle göstereyim. Galatasaraylı. Bunu Duru'ya vereceğim. Ee, ama verecektim ama istemedi. Burada da böyle bir tane prensesimiz var. Bunun ikizi de burada. Böyle ikizler. Burada e, Aras Efe'nin verdiği toplardan sınıfa dağıtmıştı. Bunun ne olduğunu tam olarak anlayamadım ama çok eğlenceli geldiği için koydum. Şunu göstermek istiyorum. Sürpriz yumurtadan çıkmıştı böyle. Böyle şey yapıyorsun, atıyorsunuz. Ee, önünde bir tane e, eşya bulununca geri böyle dönebiliyor. Burada da bir tane, bir tane e, farem var. Evet arkadaşlar, part ikisinde daha fazlasını göstereceğim. Görüşürüz.